Selamünaleyküm canlarım. Evet, yine piramit oyası yapacağız ama bu seferkini ben dörtlü yaptım. Biraz daha büyük yaptım. Bu şifon çok güzel oldu bordoya. Şeffaf boncuk ile hemen yapım aşamasına başlayalım hanımlar. Şöyle iyice göstereyim size. Evet. Hanımlar, bu oyamızı nasıl yapıyorduk biz? Oyamızın yani tığ battımızın tersinden başlıyoruz. Şu şöyle şurada gözüksün güzelce. Evet, o orada gözüksün. Tabii ben yine buraları ayarlamadan hemen giriştim. Evet hanımlar, şöyle ipimizi alalım. Biraz tığ battısı yapmıştım hanımlar. Bundaki en önemli şey tığ battısını hanımlar iki yapın ama yani ileri batın. Çok sık tığ battısı yaparsanız güzel durmaz. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen bu tığ battımızın ters tarafı hanımlar. Tığ battının bu tarafı düz, bu tarafı ters. Oyamıza tersinden başlıyoruz. Hemen ilk tığ battıma girdim. Bakın ilk tığ battıma girdim. Giremedim. Evet, tığ battımıza girdik. Dediğim gibi oyamızı tersinden başlıyoruz hanımlar. Tığ battımızın tersinden. 1, 2, 3, 4. İlk başlangıcımız böyle. Bir tane atla canım benim. Bir tane atla. Baz. Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5. Bak 5 tane zincir çektin ya. Şimdi bu tarafa dön. Bu tarafa dönüyorsun. Hemen iki kere üstüne alıyorsun hayatım. İçine girdin. 4 zincirinin ikişer ikişer çıkıyorsun. Bak 1, 1, 2, kapat. 2 kere üstüne al. 2 kapat. 2 kere üstüne al. Kapat. 4 tane, 5 tane burayı dolduruyoruz. Bakın doldurdum. 5 tane. Şimdi yine dönder canım benim. Bir tane zincir çek. Bir tane zincir çek. Hemen 3 tane boncuğunu al. 3 tane boncuğunu aldın ya, bunu bir zincirini çektin, yine kapat, yine bir zincir çek, bir zincirle alıyoruz, bir zincirle kapatıyoruz ki güzel olsun. Bak canım benim, bunun bu en dipteki dibine batıyorsun. En dibine battık mı? Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çek. Tekrar aynı boncuğun dibine bat.
Bakın böyle bir şey oldu. Sonra bu yaptığımız bunların üstünden hanımlar sıkı iğne yapa yapa her birinden alıyoruz. Sıkı iğne yapa yapa aşağıya iniyoruz. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincirlerinizi sıkı çekin. Girdim, bakın hiç üstüne falan almadan direkt kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirlerinizi sıkı çekin. 2 kere üstüne al canım benim. Gir. Çık ikişer ikişer. 2 kere üstüne al. 2, 2 çık. 2 kere üstüne al. 2, 2 çık. 2 kere üstüne al. 2, 2, 2 çık. Kaç oldu? 4. 2, 2 üstüne al çık. Bak. 1, 2, 3, 4, 5. Buradaki zincirleri de sıkı çekiyoruz. Bakın boncuğumuzun yanında 10 tane yapmıştık. Onu kapadım. Ne yapacağım şimdi? Tekrar geri dönüyorum. Bir zincir çektim. Bakın bir zincir çektim. Yine ne yapıyorum? 3 tane boncuk atıyorum. 3 tane boncuk attım. Bir zincirle yine kapadım. Tekrar aynı dibine indim. Kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Yine aynı dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Ha hanımlar, burada yukarı çıkarken şunlar 5, aşağıya inerken 4. Bilginiz olsun. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Yine battığım yerin dibine battım, kapadım. Böyle oldu. Sonra tekrar burayı, bu sıralamayı kapata kapata aşağıya iniyorum sık iğne yaparak. İndim, kapadım. Şimdi ne yapıyoruz yine hanımlar? Yine 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çek. Arada bir tane tığ battısı bırak. Tığ battıların çok sık olmasın. Bak buraya girdin, kapadın. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çek. Dönder canım benim. Dönder. Tekrar iki kere üstüne al. Burayı 5 defa doldur. 2 kere üstüne al. Kapat. 2, 3, 4, 5. Şimdi ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5. Bak yukarı çıkarken 5 çekiyoruz hanımlar. 5 kapadım. 1, 2, 3, 4, 5. 10 zincirime girdim, kapadım. Şimdi tekrar döndüm. 3 tane boncuğumu aldım. Bir zincir çektim. Yine bir zincir alıyorum. Kapatıyorum. Yine dibine batıyorum sıkı bir şekilde. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincir çektim. Hemen ne yapıyorduk? Bu yaptığımın dibine batıyorum, battım. 1, 2, 3, 4. İnerken 4 çekiyoruz. Kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 çektim. Girdim. Aynı yere 10 zincirli pırpık yaptım. 1, 2, 3, 4 çektim. Yine bunun başına geldim. Kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 çektim. Yine kapadım. Ne yapıyorum? Yine sıkı iğne yapa yapa üstlerini kapata kapata doldura doldura yani. Efendim oğlum? Aşağıya indim. 1, 2, 3, 4, 5 sıkı zincirler. Hep zincirlerimiz sıkı. Ne yapıyoruz? Bir tane tığ battısı bırakıyoruz. Yanına giriyoruz. Şimdi son sıramız hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane çektim, döndüm. 2 kere üstüne aldım. Yine burayı dolduruyorum 5 tane. 1, sessiz ol oğlum. 2, 3, 3, 4, 5. Şimdi ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5. Aldım, yaptığım 10 zincirin içine girdim. Kapadım. 1, 2, 3, 4, 5. Yaptığım 10 zincirin içine girdim, kapadım. 1, 2, 3, 4, 5. Yaptığım 10 zincirin içine girdim, kapadım. Şimdi bitti hanımlar. Burada sadece tepesinde ne yapacağız? 3 boncuğumu aldım, kapadım. Bir zincir çektim. Yine dibine battım. Şimdi burada daha 10 zincir yapmıyoruz. Burayı doldura doldura aşağı ineceğiz. Son sıramız. Bakın sayın 1, 2, 3, 4. Dördüncü son sıra. Ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4. Gel buraya. Gir, kapat.
Bir tane zincir çek. 3 boncuğunu al arkadaşım. Kapat. Bir zincir çek, tekrar içine gir, kapat. 1, 2, 3, 4 çek. Kapat. Yine bir tane boncuğunu al. Bir tane diyorum. 3 tane boncuğunu al arkadaşım. Kapat. Bir zincir çek. Yine aynı yere gir, kapat. 1, 2, 3, 4. Oğlum dikkat et. Tekrar bunun tepesine en sona geliyoruz. Kapatıyoruz yine 4 zincirle bir zincir çektim. 3 boncuğumu aldım, kapadım. Bir zincir çektim. Yine aynı yere girdim, kapadım. Ne yapıyoruz? Burayı sıkı iğne yapa yapa aşağıya iniyoruz.
Yusuf!
Oğlum sessiz olur musun? Evet. Aşağıya indik hanımlar. Bakın.
Buradayım.
Şimdi ne yapıyoruz? İkinciye geçeceğiz. Oğlum. İkinciye geçeceğiz.
Ne ya?
1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine bir tane bıraktım. Kapadım. Yani hanımlar şurası bakın şu alttaki şu kısımlar 1, 2, 3, 4 tane olacak. Şimdi ikinci piramitime başlıyorum. Ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5. Yine döndürüyorum arkadaşım. İki kere üstüne alıyorum. İki kere üstüne alıyorum. Yine burayı şu boncuklar istesem gelmezler ha. Vallahi istesem gelmezler.
Anne ben videomu bitince dışarı çıkacağım. Arkadaşım çıkmış.
Tamam oğlum. Burayı 5 kere dolduruyoruz. 2 3
Neresi?
4
Çizgiyi geçmemiş. Of, verdi.
5. Şimdi ikinci piramitimizi yapıyoruz. Bir zincir çek. Dönder arkadaşım. Dönderdin ya. Şimdi ne yapıyorsun? Bir zincir çektin. 3 boncuğunu al. Bir tane çek. Yine bunun en dibine batıyorsun. İkinci piramitimizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine aynı dibine batıyorsun. Sonra bunları böyle yapa sık iğne doldura doldura aşağıya her birinin tepesini boş bırakmadan vurup iniyorsun tepesine. <laughs> Ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5 zincirler sıkı. Bir tane tığ battısı bıraktım, kapadım. Ne yapıyorduk? 2, 3, 4, 5 tane çektim. Döndürüyorum. Bakın ne kadar güzel oldu. Pembeden de çok tatlı oldu. İki kere üstüne alıyorum. Kapatıyorum. 5 defa dolduruyorum burayı. 2, 3, 4, 5. 5 defa doldurdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Zincirler sıkı. Bakın. Sonra tekrar döndürüyorum. Bir zincir çekiyorum. 3 tane boncuğumu alıyorum. Benim yine bel koptu abi. Sonra ne yapıyorum? Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine dibine giriyorum. Kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yusuf!
Tekrar girdim dibine, 10 zincirimi de kapadım. 1, 2, 3, 4. Hemen bunun başına geldim. Tekrar buraya girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çektim. Tekrar dibine girdim. Kapadım. Yine sıkı iğne yaparak aşağıya iniyorum. Hanımlar, evet böyle. Neyse devam edeyim. 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Yine bir tığ battısı atladım. Geldim, kapadım. Yine bunu döndürüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 2 zincir çek. 2 kere üstüne al, pardon. Yine burayı 5 defa dolduracaksın. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Gel. 10 zincirine gir, kapat. 1, 2, 3, 4, 5. 10 zincirine gir, kapat. Hanımlar, evet, oyamızın yapım aşaması budur. Geriye bakarak, videoyu geriye alarak yaparsınız. Diyeceğimi de unuttum. <laughs> Hanımlar, dediğim gibi bu oyadaki en püf nokta tığ battısı kesinlikle ve kesinlikle sıkı olmayacak. Sıkı olursa sizin hatanız. 3 de çekebilirsiniz. Ama zincirinizi sık çekin ama kesinlikle çok sık bir tığ battısıyla bu oya asla güzel olmaz. Evet, Allah'a emanetsiniz.